Bütün bayanlar camına tıklayacaktı bu akşam. Bütün bayanlar ve bütün erkekler cam açacaktı ama sağ olsun Mecid abim yıllara meydan okudu. Yaşlı kurt olarak geldi. Camına tıkladı. Akabinde Kruz Bey, akabinde ben. Gölgede bir öyle bir böyle oldu. Ya ben telden, ya mahanamız hazır zaten. Ben telden giriyorum. Telden açılmıyor. Yani evimizde hiç bilgisayar yok mu? Tablet yok mu? Vesaire yok mu yani? Ya Cudi de vardı. Cudi camı açacaktı ama Cudi sanırım yemek yiyor. Ekranda yok. Yoksa o ben açacağım dedi. Olmayanlara satarım diye. <laughs> Yani gerçekten bugün yine de sağ olun arkadaşlar emek için. Herkes tıklayabildiği kadar tıkladı. Açamayanların da canları sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Amacımız her zaman yine diyorum cam açmadan önce abi kardeş olarak genelde o şekildeyiz ama özelliğinize karışmıyorum. Özelde artık ne yapıyorsunuz? Dede mi diyorsunuz? Amca mı diyorsunuz? Bacım mı diyorsunuz? Tamamıyla sizlere ait, özellere karışmıyoruz. Ama dediğim gibi genelde bu şekil açalım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı yok. Sizleri de görmek isteriz yani. Başkan abi hadi herkese anladım da senin evinde yani bilgisayar var. Sen niye bilgisayardan gelip açmıyorsun? Kesin biri var. O yüzden böyle kaçamak yapıyorsun ama neyse sağlık olsun. Neyse ben de fazla lak lak etmeyin. Bir eser paylaşayım, akabinde buralardayız. Haydi bakalım. Aleykümselam dayı. Hoş geldin. Hodri meydan. Açın bakalım camları, havalansın odamız. Değerli dostlar, Hekim Bey hoş geldin. Eğilmez, asla eğilmez. Aleykümselam, hoş geldin ya.
Kararır gecem yok olur seninle, bir hüzün çöker ansızın üstüme. Sensizlik içimi kor gibi yakar, solar gönül bahçem sıcak tenimde. Bir veda Mıdır yaşamım?
Dayım ben sana bu konuda katılıyorum hakikaten. Şu an aramızda gerçekten Suriyeli ve Afganlı olsaydı otomatik camını açarlardı bak. Cidden diyorum, hiç düşünmez açarlardı yani.
Buruk bir anı kalbimde parlayan, resmine bakıp yaşlı gözle ardından. Gitmek sana kolay gelir, sevmekse yok.
Değmez, aşklara değmez,
yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, silinmez, değmez.
gözyaşım
Aşklara değmez, yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez.
Aşklara değmez,
yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez. Aşklara değmez, yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez.